Terörle mücadelede ödül ve ihbar dönemi başladı. İçişleri Bakanlığı ihbarların daha kolay yapılması için Alo yüz kırk terör ihbar hattını kurdu. Yeni sistemde suçlunun yakalanmasına ya da olayın aydınlatılmasına yardımcı olacak bilgiler verenler ödüllendirilecek. İhbarda bulunanın kimlik bilgileri gizli tutulacak. Terör listesinde aranan kişiler için beş renk grubu oluşturuldu. Kademeli olarak belirlenen listede isimler kırmızı, mavi, yeşil, turuncu ve siyah gruplara ayrıldı. Gelen ihbarları İçişleri Bakanlığı'nda kurulacak gizli bir komisyon değerlendirecek. Ödül miktarı, sağlanacak bilgi, aydınlatılacak suç ya da ihbar edilecek faile göre belirlenecek. iki yüz bin lirayı geçemeyecek. Suç faili örgütün üst düzey yöneticisi olursa ödül miktarı yirmi katına kadar çıkarılabilecek. Ödüllendirme için kişinin talebi zorunlu olacak. El yapımı patlayıcı, mühimmat ya da eylem hazırlığına yönelik ihbarlar da yönetmelik kapsamına alındı.